Terk edilmiş bir bina, bir ihbar ve hayatımın en uzun gecesi. Eğer bu hikayeyi dinlemeye hazırsanız, arkanıza yaslanın. Ama yalnız olmadığınızdan emin olun. Sadece bir hırsızlık ihbarıydı. Ama bu gece hayatımı değiştirecekti. Saat gece yarısına yaklaşıyordu. Aracımın içinde, sıradan bir nöbet gecesinin yavaş yavaş sona ermesini bekliyordum. Küçük bir kasabada polislik yapmak genelde sakindir. Birkaç gürültü şikayeti, hız yapan gençler, belki de arada sırada bir kavga. Ama o gece, telsizden gelen o çağrı, hayatımı ikiye bölecekti. Öncesi ve sonrası diye. İhbar eden kişi, yaşlı bir kadındı. Sesindeki panik, olayın ciddi olduğunu düşündürüyordu. "Lütfen, hemen gelin. O yerden sesler geliyor. Birileri orada ölecek," dediğinde, önce bunun aşırı bir tepki olduğunu düşündüm. Genelde yaşlılar geceleri duydukları her çıtırtıyı büyütür. Ama sonra eklediği şu sözler beni tetikte tuttu: "Polis bey, bunu ciddiye alın. Eğer onu durduramazsanız, hepimiz öleceğiz." Adres tanıdıktı, kasabanın dışında, ormanın kenarındaki terk edilmiş akıl hastanesi. Daha önce orayla ilgili pek çok hikaye duymuştum. Çocuklar orayı bir korku hikayesi merkezi gibi anlatırdı. Orada öldürülen hastalar hala dolaşıyor, gibi şeyler. Ama benim işim hikaye dinlemek değil, gerçekleri bulmaktı. Motoru çalıştırdım ve ihbarın yapıldığı yere doğru yola koyuldum. Binaya yaklaştıkça, garip bir huzursuzluk içimi sardı. Rüzgarın sesi bile o gece daha farklıydı, sanki bir şeyler kulağıma fısıldıyordu. Farlarım, binanın karanlık silüetini aydınlattığında, içimdeki rahatsızlık büyüdü. Bina, devasa ve ürkütücüydü. Pencereleri yıllardır temizlenmemiş gibiydi, çoğu kırılmıştı. Kapısının üstündeki eski tabelanın bazı harfleri dökülmüş, geri kalanlar paslanmıştı, Yumuşak GLIK Hastanesi. Arabadan indiğimde, çıt çıkmıyordu. O kadar sessizdi ki, kalp atışlarımı duyabiliyordum. El fenerimi çıkardım, belime taktığım tabancanın varlığını kontrol ettim ve ağır adımlarla binaya yaklaştım. Kapıya vardığımda, eski menteşelerin hafifçe sallandığını fark ettim. Giriş kapısı açıktı. İçeriden ince bir rüzgar esiyor, sanki beni içeri davet ediyordu. "Polis, kimse var mı?" diye bağırdım. Sesim binanın boş koridorlarında yankılandı. Hiçbir cevap gelmedi. Ama o anda, binanın derinliklerinden gelen bir ses dikkatimi çekti. Bu bir insan sesi değildi. İnce bir kahkaha, sanki bir kadın fısıltıyla gülüyordu. Sesin bana doğru yaklaştığını hissettim ama kimseyi göremiyordum. Telsizimi elime aldım ve merkezle bağlantı kurmaya çalıştım. "Merkez, terk edilmiş binadayım. İçeriden sesler geliyor. Durumu kontrol ediyorum." Telsizden gelen geri dönüşü beklerken bir şey oldu. Çıtırtılar, parazitler ve bir anda kendi sesimi duyduğumu sandım. Telsizden şu cümle geldi: "Buradan çıkamazsın." Dondum kaldım. Bu mümkün değildi. Sesim, o değildi ama benimkine çok benziyordu. Ardından binanın içine bakarken bir gölge fark ettim. Hareket ediyordu. İçeri girmekten başka çarem yoktu. Çünkü o anda bu durumun yalnızca bir tür oyalanma mı, yoksa ciddi bir tehdit mi olduğunu bilmiyordum.
Tüm cesaretimi topladım ve binanın içine adım attım. Ama o ilk adımda, sanki ayaklarımın altından dünya kaydı. İçerideki soğuk, başka bir dünyaya ait gibiydi. Ve o an anladım, burada sadece maddi tehlikeler değil, görünmeyen bir şeyler de vardı. Binanın içine adım atar atmaz bir şeylerin yanlış olduğunu hissettim. Sanki görünmez bir el omzuma dokunmuş, bana, burada olmamalısın, demişti. El fenerimin ışığı binanın loş koridorlarına yayıldı ama gölgeler hep bir adım önümdeydi. Duvarlar rutubet kokuyordu, yerlerde eski gazeteler ve dökülmüş sıvalar vardı. Koridor boyunca yürüdükçe, her şey daha da karanlık bir hal aldı. Duvarda bir yazı dikkatimi çekti. El yazısıyla yazılmış, kurumuş bir kırmızı maddeyle, belki de kanla, gözlerini kapatma. Okuduğumda boğazımdan bir yutkunma sesi çıkardım. Meslek gereği her türlü tuhaflıkla karşılaşmış olsam da, buradaki enerji çok farklıydı. Sanki bu yazıyı buraya biri benim için yazmıştı. Koridorun sonunda bir kapı gördüm. Üzerinde büyük harflerle, Bodrum, yazıyordu. Kapının ardına kadar açık olması beni rahatsız etti. Oradan yoğun bir metalik koku yayılıyordu, pas ve çürüyen et karışımı gibi. Telsizimi kontrol ettim. Merkeze seslenmek istedim ama yine parazitler ve kesik kesik sesler duyuluyordu. Tek kelimeler, yardım, burada. Kapıdan adım attığımda eski, dar merdivenlerden aşağıya inmeye başladım. Her adımda tahtalar inliyordu, sanki üzerimdeki ağırlığı taşıyamayacak gibiydiler. Merdivenin son basamağında, yere yuvarlanmış el fenerimi fark ettim. Ama o feneri daha önce elimden düşürmemiştim, değil mi? Belki de bırakmıştım, ya da öyle düşündüm. Eğilip feneri alırken arkamda yankılanan ayak sesleri tüm kanımı dondurdu. Hızla döndüm. Koridor boştu. Ama yalnız olmadığımı hissettim. Birden soğuk bir hava dalgası üzerime çarptı. Sanki binanın havası bir anda değişmişti. Nefes aldığımda ciğerlerime dolan hava eski ve ağırdı. Arkamdan bir gölge geçtiğini hissettim. El fenerimi kaldırıp ışığı çevirdiğimde, karanlıkta bir silüet belirdi. Uzun, ince ve insana benzeyen ama yüzü olmayan bir varlık. Yoksa ben sadece gölgelerle mi oynuyordum? Kendi kendime sakin olmam gerektiğini söyledim. Tam o sırada, telsizimden yine bir ses geldi. Bu kez netti, beni burada bırakma. Ses benimkine aitti. Ve o anda fark ettim ki bu ses, birkaç yıl önce yaşadığım başka bir olayı hatırlatıyordu. Ama o mümkün değildi. Çünkü o geceyi kimse bilmiyordu. Alt kattaki odaya vardığımda kapının hafifçe sallandığını fark ettim. Kapıdan gelen rüzgar garip bir fısıltıyla karışıyordu. İçeri adım attığımda odayı gördüm, yerler garip sembollerle kaplanmıştı. Tavanı olmayan bu oda, devasa bir boşluk gibiydi. Ortada, kırık bir sandalye ve yerde bir şey vardı, eski bir polis rozeti.
Rozeti elime aldığımda içindeki isim kısmı neredeyse silinmişti ama soyadımın baş harfleri oradaydı. E, K, bu mümkün değildi. O benim rozetimdi. Ama nasıl? Kalbim göğsümü delip çıkacak gibi atarken arkamdaki koridordan bir fısıltı geldi. Seni bekliyorduk. Rozeti elimde tutarken beynimde bir çığlık yankılandı. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Bu, benim rozetimdi. Ama burada ne işi vardı? Kalbim göğsümü delip çıkacakmış gibi atıyordu. O an hissettiğim korku, bugüne kadar yaşadığım hiçbir şeye benzemiyordu. Çevremdeki hava birden ağırlaştı. Sanki oksijen gitgide tükeniyordu. Rozeti bırakıp kaçmak istedim ama bir güç beni yere mıhlamış gibiydi. Dizlerimin bağı çözülmüş halde, etrafıma bakarken birden odayı saran duvarlar değişmeye başladı. Çatlamış beton duvarların yerini bir hastane odası aldı. Ama burası sıradan bir hastane değildi. Metal yataklar, kelepçeli sandalyeler ve duvardaki eski kan lekeleri. Sanki geçmişe çekiliyordum. Arkamda soğuk bir nefes hissettim. Döndüğümde, o şeyi gördüm. Yüzü olmayan uzun bir figür, karanlığın içinden bir adım öne çıktı. Hareket etmiyor ama her saniye bana yaklaşıyor gibiydi. Bütün cesaretimi toplayıp bağırdım, kim olduğunu bilmiyorum ama burada ne istiyorsun? Figür sessizce elini kaldırdı ve bir şeyi işaret etti. Gözlerimi takip ettiğimde, odanın köşesinde eski bir dosya gördüm. Üzerindeki yazı okunuyordu, davacı, Memur Ali Kaya. Adımı okumamla birlikte beynimde şimşekler çaktı. Bu dosya, benim geçmişime ait olamazdı, değil mi? Ama hiçbir şey bu kadar basit değildi. Elimi dosyaya uzattım. Tam dokunduğum anda, bütün bina bir anda sarsılmaya başladı. Metalik bir çığlık, binayı doldurdu. O şey, adım adım üzerime geliyordu. Dosyayı açmak istemiyordum ama başka çarem yoktu. Dosyanın içinden birkaç sararmış sayfa düştü. Sayfalardan birinde eski bir tutanak vardı. Ve orada, bir isim gözüme çarptı, Ahmet Korkmaz kayıp kişi, polis nezaretinde öldü. O an, her şey anlam kazandı. Yıllar önce, bir devriye sırasında, yanlışlıkla bir genç adamın hayatını almıştım. Resmi kayıtlarda bir kazaydı. Ama o gece bu binada olanların sebebi, ben olabilirdim. Bu bina, yıllardır bastırmaya çalıştığım suçluluk duygusunun gerçek bir yansımasıydı. Figür üzerime doğru eğildi. Beni hareketsiz bırakan o soğuk karanlık, tüm bedenimi sardı. Fısıldayan bir ses kulağıma doldu, gerçeklerden kaçamazsın. Son bir çabayla kendimi geriye attım. Gözlerimi sıkıca kapattım ve bağırdım, beni rahat bırak. Yeter artık. Bir anda gözlerimi açtım. Devriye arabamdaydım. Sabahın ilk ışıkları ormanı aydınlatıyordu. El fenerim, tabancam ve telsizim yerli yerindeydi. Ama elimde hala tozlanmış, eski bir rozet vardı. Telsizden merkezden bir ses geldi. Memur Kaya, her şey yolunda mı? Seni saatlerdir arıyoruz. Derin bir nefes aldım ama konuşacak gücüm yoktu. Binaya döndüğümde orada hiçbir iz yoktu. Ama biliyorum, o gece yaşananlar gerçekti. Bazı hayaletler, ne kadar uzağa kaçarsanız kaçın, sizi bulmayı başarır.
Ve o geceden sonra bir daha asla gece devriyesine çıkmadım. Figür üzerime doğru eğildi. Beni hareketsiz bırakan o soğuk karanlık, tüm bedenimi sardı. Fısıldayan bir ses kulağıma doldu, gerçeklerden kaçamazsın. Son bir çabayla kendimi geriye attım. Gözlerimi sıkıca kapattım ve bağırdım, beni rahat bırak. Yeter artık. Bir anda gözlerimi açtım. Devriye arabamdaydım. Sabahın ilk ışıkları ormanı aydınlatıyordu. El fenerim, tabancam ve telsizim yerli yerindeydi. Ama elimde hala tozlanmış, eski bir rozet vardı. Telsizden merkezden bir ses geldi. Memur Kaya, her şey yolunda mı? Seni saatlerdir arıyoruz. Derin bir nefes aldım ama konuşacak gücüm yoktu. Binaya döndüğümde orada hiçbir iz yoktu. Ama biliyorum, o gece yaşananlar gerçekti. Bazı hayaletler, ne kadar uzağa kaçarsanız kaçın, sizi bulmayı başarır. Ve o geceden sonra bir daha asla gece devriyesine çıkmadım. Geçmişinizden kaçabileceğinizi sanıyorsanız, tekrar düşünün. Çünkü bazı hatalar peşinizi asla bırakmaz. Siz olsanız, o bina kapısından tekrar içeri girer miydiniz?